Merhaba reisler, oyun kanalıma ve oyun videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Ara vermeden hızlı bir şekilde. Livik haritasındayız. Uzak atladık. Uzak bir yere. Şöyle Rose Farm'a atladık. İndiğim gibi iki kişiyi öldürdüm. Tabii. Onlar tak tak öldü. Zaten botlardı büyük ihtimal. Envanter olarak AKM var. Keleş yani bildiğiniz gibi. Ondan sonra Kar 98'imiz var. 3x'imiz var. Daha yeni loot yapıyoruz ama burada sanki birileri var. Bana mı öyle geliyor yoksa var mı? Arkadaşımız galiba. Öyle arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. PUBG Mobile serimize ara vermeden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Videolarımızı beğenin lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta düzenli 3 video atıyorum. Bu aileyi birlikte büyütelim. Ben tekrardan bir şeyler olursa tekrardan oyuna geçeriz. Haydi başlayalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Alana girdik. Gördüğünüz gibi alan tekrardan bizim en uzağımıza verdi. Her zamanki gibi. Şurada bir adam gördüm. Şu tarafta. İleri doğru gitti. Drop vermiş sağ tarafımızda. Herhangi bir şey olmadı. Bir savaş falan. Alana koşmaya devam. Her zamanki gibi alan uzağımızda. İki kişi oynuyoruz. 4 kişi atladık ama biri hayatını kaybetti. Biri interneti kesildi. Saçma sapan şeyler oldu. Az önce buradan geçen bir adam vardı ya. Güzel. Silah sesi. Buradan geçen biri vardı ama nereye gitti o? O bayağı da kastı. O buralarda olmasa iyidir ya. Şuralardaysa, evin içinde falansa sıkıntı. Sıkıntı büyük. Bot tabii ki. O gördüğüm bot olamaz ya. Anlamadım. Durgun bir oyun oluyor. Adam gördüm acaba bizim adam. Ama o da bot büyük ihtimal. Büyük ihtimal o da bot.
Şimdi bot diye önüne atlamayalım adamın. Belki bot değildir. Durgun bir oyun oluyor ya, anlamadım. Bu oyunun durgunluğu bana da işledi yani, öyle söyleyeyim. Hiçbir şey yok. Şuradan oradan geçseydik daha kârlıydı. Neyse reisler, bir şey olursa tekrardan görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Alana girdik. Gördüğünüz gibi şurada biri var. Tak. Senin ölmen lazım. Senin ölmen lazım. Senin gerçekten ölmen lazım ya. O sen ölmedin mi? Aa bu nedir ya? Yemin ederim Kar 98'i bozmuşlar galiba. Senin ölmen lazımdı reis. Alan gördüğünüz gibi alana girmiş bulunuyoruz. O HS değil miydi ya halen daha? Siz de gördünüz reisler. O HS'ydi büyük ihtimal ama adam ölmüyor abicim. Adam bilmiyorum ping mi var? Biraz yüksek pingim ama kanalıma video yüklüyorum. Şu an hem video yüklüyorum hem oyun oynuyorum. O yüzden olabilir. Ama sonuçta mermi gitti, ölmesi lazım. Neyse. Yine bayıltırız. Sorun değil. Şimdi nereye gitti? Araki bu. O bir daha göstermez öyle. Yüksek ihtimal. Arkamızdan gelmesin nerede? Backstep yemek istemiyorum ya. Hayır. Yani backstep yememem lazım. Bu nerede? Aa şu bir gösterse var ya. Halen daha orada. Halen daha orada. Abi öl artık. Yemin ederim öyle ya. Bu ne lan, adam ölmüyor. Kaskı 3 değil bu kere onun. Kaskı 3 değil onun.
Yani 3 olsa anlarım. 3 değil ki onun kaskı. Allah Allah. Ölmüyor lan adam. Adam bildiğin ölmüyor. Allah Allah. Neyse. Sonunda öldürdük ya. Kaç kişi kalan? Bir kişi kaldı ya. Ayrı ayrı gezmeyelim de. Sonra sonumuz olmasın. Güvenli bölgeye çekil. Arkadaşımız öyle söylemiş. <laughs> Allah Allah. Kar 98'e kafasına vuruyor. Ölmüyor adam. Onun galiba bir level kaskı vardı ya. Ölmesi lazım. Bilmiyorum. Ya da 3'tü. Öyle mi göründü artık bilmiyorum reisler. Neyse, leşimiz 4. Kalan 3. Bizi çıkarsan 1. Bu nereye pusmuş şimdi? Yemin ederim bizi alırsa var ya pusarak. Alır, çok çok oldu çünkü öyle oyunlar. Biraz odaklanmam lazım. Odaklanmak lazım. Lan tam scope'u açmıştım. <laughs> Birincilik aldık. Güzel oyundu. Ya 4 kişi atladık, 2 kişi yoktu zaten. Easy. Şöyle dikemiyoruz mu bunu? Dikemiyoruz galiba. Yürüyemiyoruz da. Neyse. Güzel bir video oldu reisler. 4 leş. Birincilik. Güzel oldu bu gayet. Video da iyi oldu. Tekrardan videomu beğenin. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Haftalık 3 video yüklüyorum kanalıma. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. PUBG Mobile serilerimiz hız kesmeden devam edecek. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.